Saat 9'u 10 geçiyor. Ben o kafede bir 3 saat falan oturdum. Çok şükür ki günlük editimi de bitirdim. Telefonumu ve bataryamı da şarj ettim. Şimdi ise tekrar şehir merkezine doğru gidiyorum. Oradan da eğer hala açıksa sipariş verdiğim yarım kızarmış tavuğumu alacağım. Yemezler oğlum, yemezler. Baba büyüdü, yemezler. Düşmezler. Çünkü bu gece uzun olacak. Gene dışarıdayız. Hava düne göre çok daha iyi. Biliyorsunuz dün geceyi itfaiyede geçirdim. Ama bu gece oraya gidemem. O hakkımı bir kere kullandım. Bir dahaya ayıp olur diye düşünüyorum. Kurban olduğum Rabbim hiçbir zaman bizi boşta bırakmadı. Biz de boş çocuk değiliz. O yüzden çözeceğiz inşallah. Ben böyle yürüyorum. Tavuğu aldıktan sonra gece nerede kalacağımıza bakacağız. Şu anlık çok şükür ki her şey yolunda. Ve her zaman da yolunda olacak inşallah. Ağlayacak olan gitsin köyünde ağlasın. Burası kurtlar ve Kürtler sofrası. Kürt Kürt atıyor kalbim. <laughs> Hani ya bir kürtlaç yapanımız yok mu? <laughs> Bana diyorlar ki Furkan sen niye Kürt şakası yapıyorsun, ırkçı mısın? Yok kardeşim, niye ırkçı olayım ya, ben de Kürdüm ya. Bu resmen bir siyahinin öteki siyahiye niga demesi gibi bir şey kardeşim. Allah Allah. Yaklaşık 45 dakika sonra da günlük dümenden motivasyon saatimiz geliyor. Hazırlanın. Yürüyorum. Saat 9.30 artık. Buralar zaten çok canlı değildi. İyice insanlar eline eteğini çekmiş, evlerine dönmüşler. Ama yine de bakın saat 9.30 olmasına rağmen iki tane kadın çok rahat yürüyor. Hiçbir gerginlik ve kaygı olmadan. Dünyanın tüm ülkelerinde kadınların özellikle gece saatlerinde, gündüz saatlerinde fark etmeksizin rahat rahat yürümesi dileğiyle. Ve tüm kadınların eğitim alıp istedikleri zaman istedikleri kişiyle evlenme özgürlüğünü eline alması dileğiyle. Buradan kız kardeşlerime, ablalarıma, kadınlara sesleniyorum. Lütfen okuyun.
Şu anki veya gelecekteki sevgilinizi her ne kadar çok seviyor olsanız da lütfen onların eline bakacak pozisyona sokmayın kendinizi. Maddi özgürlüğünüzü alın. 2 sene geç evlenin, 5 sene geç evlenin ama kimse sizi parasıyla ezmeye kalkmasın. Erkekliğe de diyeceğim tek şey var ki biz Avrupalı olduğunu düşünen maalesef ki Orta Doğu zihniyetinde olan topluluğuz. Biz sahiplenen bir tanımadığı, sokakta gördüğü insanı bile sahiplenen bir toplumuz. O yüzden hayatımız boyunca maalesef ki çalışmak ve bizimle olanlara sahip çıkmak zorundayız. Biraz lütfen sorumluluk alın. Bu lafım herkese. Çok zor bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Her şey aleyhiniz olmuş olabilir. Ama inanıyorum ki her gecenin bir sabahı olacak. Olmazsa da canınız sağ olsun. Siz de başarısız olun. Merak etmeyin, dünyadaki ilk başarısız da siz olmayacaksınız. Son başarısız da. Halledeceğiz ama. Her zaman dediğim gibi daha iyi bir hayat yaşamayı hak ettiğinizi düşünüyorsanız lütfen ona göre hareket edin. Çünkü aksiyonsuz vizyon halüsinasyondur. Lütfen sorumluluk alın, harekete geçin ve tüketim alışkanlıklarınızı değiştirin. Rica ediyorum. Evet, bugünkü motivasyonu biraz erken verdik. Olur, olur. <laughs> Zdravo. <laughs> Adam şok geçirdi selam verince. <laughs> Günlük motivasyon süremiz bitti. Artık ödeme alma vakti. Madem o kadar dinlediniz, izlediniz, bu kardeşiniz böyle gecenin bu saatlerinde sırtında 47 kilo çantayla bir kızarmış tavuk için yürüyorsa siz de lütfen o zaman bir like, bir yorum lütfen. Diyor ben tövbe demem artık, ben de diyeceğim ya. Kimseden para istemiyoruz, kimsenin tavuğuna kış demiyoruz. <laughs> Nereden geldik ya? Bak gene dümenden motivasyona daldık. Nerede olduğumuzu karıştırdık ama nereden geldiğimizi unutmadık. Unutmayacağız da inşallah. Biz ötekiler gibi değiliz. Daha kötüsüyüz. Daha fenasıyız. Hırr. <laughs> Vallahi buralar bugün gördüm. Eminim. Bence buradan yürüyüp şuradan sola döneceğim. Haritayı açmayacağım ya. Kaybolmayız zar ya. Şuradaki kadınlarla konuştum. Sonrasında onun çaprazdaki kadından tavuk aldım. Doğru mu? Vallahi doğru. Ben bambaşka bir çocuğum ya. <laughs> Aha. Zdravo. Sattınız mı benim tavuğu? Ha. Bak kadın da ben unutmamış. Oğlum bu tip unutulur mu lan?
Борче, ова за витканото е?
He. Ekmek.
Хамбургер не.
He. He. Hamburger istiyorum. Türkçe biliyor musun abla? Ama söylesene, sabahtandır savaştık burada ya. <laughs> Yok, hamburger yok. Ekmek.
Лепче?
He, lipçe.
Само лепче.
He, samo lipçe. <laughs>
Едно.
He?
Едно.
He, uno. Lipçe. Lipçe. Okay, lipçe. This? Lipçe. This?
Тоа е пиле.
Pile. Lipçe, pile. And senin adın ne?
Уште едно сакаш?
No. Ben Furkan. Furkan sen?
Да разбирам се.
Lipçe, pile, Furkan. Sen? Adın? <laughs> What is your name?
Марина.
Ha, Marina ha. Furkan, Marina ha.
Ти Фуркан.
Ha. Ha.
Океј.
Maşallah bak.
Се разбравме.
<laughs> Yok. Yok, daha var.
30, 30.
Triese tamam. 10, 20.
Уште една вака, вака.
3 tane yok, al.
Немаш?
Aman ha, hiç deme 26 olsun. İlla 30 al aman.
Еве.
Tamam. Fala.
Ништо.
Demek ki işte önemli değil demek. Görüşürüz tombalak. Görüşürüz hadi. Sağ ol abi. Sağ ol, çao çao abi. Aha, bedava su. İçelim. Şimdi geldik zurnanın dediği yere. Saat 9.30'u biraz geçiyor. Şimdi dediğim gibi itfaiyede kalamıyoruz. İstesek kalırız da gerek yok. Hastaneyi sevmiyorum. O yüzden şimdi buraya petrol station yazalım bakalım. Şimdi 24 saat açık Mak Petrol var. Şurada filan. Bak mesela kaç kilometre? Öf, 2.3 kilometre. Bura var. O ne kadar? O da 900 metre. Aha tamam. Burada Sınareka var. O 24 saat açık değilmiş. Bak. Buraya görüyor musun? Burada 24 saat açık yazıyor. Ama fotoğrafına baktığında böyle bir yer. Fakat burada oturacak yer var mıdır sizce? Şimdi oraya gidersek yarın bize çok engel olur mu?
Evet, orası bizim gideceğimiz yolun tam tersi. O yüzden bir daha bir petrol station yazalım. Şuradaki petrol çok işimize gelir. Çünkü yarın buradan almayı planlıyorum ama 4,5 kilometre babam. Ora olmaz. Şurası ise orada 24 saat açık ama. Oo, tam da hello. Ne haber lan?
Gaysi.
Gaysi? He.
Gaysi.
What Gaysi? English.
English?
He. Ben Türk'üm, İngilizce konuşuyorum anlamında. Hadi, hadi git hadi. Bu ne lan? Petrol videosunda bu ne dayı? Bu nasıl bir petrol videosu ya? Neden böyle bir şey yüklediniz ya? Mirjina diye biri petrol videosuna böyle yapmış bak. Buraya gidersek abi 5,5 kilometre. Çok güzel çünkü bakın görüyor musunuz? Şurada şey var. Böyle oturma yeri. Az önce oturdum ve düşündüm, plan yaptım. Dedim ki ben bu şehirden her türlü yarın ayrılacağım. Bu şehre çıkış yolunu ya şimdi yürüyeceğim ya da her türlü sabah yürüyeceğim. Dedim ki şimdi yürümezsem yarın şehrin çıkışına doğru otobüs bulabilir miyim diye. Baktım ki maalesef Google Maps'te otobüs göstermiyor. Yarın gündüz insanlara sorsam belki insanlar yardımcı olur ama insanlar ya hayır otobüs yok derse güneşin altında yürümek zorunda kalacağım. Zaten geceyi de uyumadan geçireceğim. O yüzden biraz olan enerjim yarın güneşin altında bitecek ve sonrasında da otostop çekmeye başlayacağım. Ne olacağı belli değil. O yüzden dedim ki ben yarın güneşin altında yürüyeceğime şu an çok şükür ki enerjim de var. Karnım da tok, hava da serin. Böyle yürüyeyim. 4.8 kilometre, 1 saat 11 dakika gösteriyor. Şu an saat 10'a çeyrek var. Tam olarak böyle dümdüz 5 kilometre şehrin dışına doğru yürüyeceğim. Önümde de bakın iki tane kız gene çok rahat, problemsiz bir şekilde yürüyorlar. Ben de inşallah hiçbir sıkıntı olmadan şehrin çıkışına doğru yürüyeceğim. Allah yardımcım olsun. Yürümeye başladık. Vira bismillah. Ben bayağı yürüdüm. Bir 3,5 kilometre kaldı. Böyle bir yere geldim ama sonrasında bir yokuş var. Bir tane adamla tanıştım. O ara düşünürken otostop çekiyordum. Adam dedi ki gece gece dedi kimse almaz sen dedi. Dedim açıkçası taksi bakıyorum. Taksi olmadığı için böyle otostop çekmeyi denedim dedim. Dedi ki şuraya git dedi, orada dedi taksi durağı var dedi. Ne yani bura mı dedim. Evet dedi. Burada dedi taksi bulursun dedi. Yani bu haç olan yerden bahsediyorsun değil mi dedim. Evet dedi.
Ben de buraya geldim ama burada nerede taksi var ki? Aha. Ya adam yolladı herhalde. Yes, evet, adam çünkü ona şey yaptı. Hey. Zdravo.
Здраво.
<sighs>
Имавте порачано такси или не?
No.
Немаше?
Hey, I need taxi. Taxi.
You need taxi?
Yes.
Okay.
Okay. This is Lukoil. This here. Petrol station, Lukoil, Makedonia.
Petrol station, Lukoil, okay.
He. Yes.
Okay.
Okay. Taksimetre şuradan açtı. 60'tan başladı. 62, 63 doğru gidiyor böyle.
Thank you very much.
Thank you. Fala. Okay, fala. 5 dakikada vardım. 179 denar para ödedim. Zaten 60 denardan başladı. 4 kilometre yol için toplam 3 euro para ödedim. Vallahi hiçbir şey, 120 TL. Ha. Tam da planladığım gibi geldim. Hem de zamandan kazanmış oldum. Hem yorulacaktım hem de şeyden aha. Tamamdır. Tam da planladığım gibi. Oo, baksana, kırlent millet bile var. Yani ben gece burada kırlentte yatarım bile. Çok iyi. Böyle bir petrol hem de aynı zamanda şehrin çıkışında. İnşallah da sabah direkt buradan otostopla çıkarım şehirden. Çok güzel. Başardık. Hadi gidelim. Tuvaleti falan kullanalım. Açıl susam açıl. Nereden açılıyor lan? Niye açılmıyor oğlum? İttiriyor mu? Yok. Ben niye görmüyor ki? Adam yerine koymadı lan beni. Vallahi. Açılmadı lan. Vallahi açılmadı, gördünüz. <laughs> Oo, tamam. Klasik petrol. Her şey var. Ne oluyor lan? Oğlum tuvalet nerede lan?
Yok. Tuvalet. Ha, pardon, pardon, <laughs> pardon, pardon. Görmedim. Çok özür dilerim. Oha. Ben de diyorum orada burada. Ben de bana bağırıyorlarmış meğerse. Ne bileyim ya. Gene gelir gelmez dikkat çektik ya. Güya gece boyu hiç dikkat çekmememiz gerekiyordu. Gelir gelmez bombayı patlattık. Daha komik bir de görüyor musunuz yani bak. Zaten burası topu topu böyle 70 metrekare falan. Yani girer girmez kocaman ha, kocaman iki tane kapı var bak. Işıklı mışıklı falan yani kapıları da açmışlar falan. Ben avel ona rağmen buradan girip bu kapıya gittim bak. Bak görüyor musun bak. Tam avel çocuğum ya. Pardon. Pardon. Kendimizi affettirelim böyle. Ki çok şükür kimseye muhtaç değiliz. En kötü gene şuradan taksiye biner 5 euro verir. Gene şehir merkezine gider bir otelde tutarız yani. Ama yine de yani bizi salak sanmasınlar ya da bilerek yaptığımı falan hırsız sanmasınlar diye yaptım yani. <laughs> O yüzden. Bunlar da böyle romantik vakit yaşıyor. Ben de burada edit yapıyorum sabaha kadar. Ulan var ya ben de böyle olacağım gibi duruyor ha. 45 yaşımda düşünsene hala petrolde yaşıyorum böyle manitamla beraber. Manitalar buraya falan çağırıyorum. <laughs> Zaten Arjantin'de öyle olduydu.
Did you record something? Did you record inside?
Yes.
You're not allowed to record. This is a private property.
Yeah, sorry, but I can delete. Sorry, just no problem.
You must to delete because it is private property, okay?
Yes.
You enter inside.
Yes. My mistake. Just because I thought the toilet. Yeah.
Yes, no problem. But you mustn't record.
Yes, of course I will do it. Of course, because not extra for me. My mistake, sorry.
No, it's okay, you did already.
I didn't know. Yeah.
It's gone. But what you record with the local, you need to erase, okay? Thank you.
Promise. Abartmayın oğlum ya. Ulan sanki bana orada ne şey yapıyorsunuz? Ha? <laughs> Oğlum gelir gelmez çok dikkat çektik lan. Ama bu kadar abartmaya gerek yok oğlum.
Okay?
Sıkıntı yok. Her neyse bunları kudurttuk. Şuraya hiç çaktırmadan oturalım. Hatta şu köşeye gidelim baba. Hiç göze batmadan. Burada oturalım diyeceğim de bu sefer bu çiftin gözüne batacağız da aman yapacak bir şey yok. Onların evi vardır, bizim evimiz yok birader. O yüzden rahatsız olurlarsa olsunlar. Allah'tan hava da güzel. Bunlar da ne sigara içmiş ya böyle. Tamam işte ben buradayım. Şimdi Oturuyorum bakalım. Biraz ortalık sakinleşsin. Ondan sonra gider Wi-Fi şifresi de alırım ben bunlardan. <laughs> Çiftin resmen önüne oturunca <laughs> rahatsız olup kalkıp gittiler. Tamam, plan işe yaradı. <laughs> O baksana baba. Kırlentler de var. Oh. Vallahi izin verseler ben burada çocuk bile yaparım. Kırlenti de bulduk. Güzel. Montumuz da var. Tavuğumuz, ekmeğimiz de var. Birazdan şuradan içecek de alırız. Suyumuz da var. Şehrin de çıkışındayız. Günlük editimizi de bitirmişiz. Oo, namusuma var ya, bu şehirdeki şu an en rahat benim ya, çok şükür maşallah. Güzel. Her şey yolunda. Şimdi ben böyle edite geçiyorum. Görüşürüz. Aha da valla Lukoil'in internetinde şifreye bile gerek yok. Aha tamam. <laughs> Ücretsiz, şifresiz Wi-Fi. <laughs> İçeride muhatap olmama gerek bile kalmadı. Allah'ım teşekkürler Rabbim. Gece saat oldu 2. Benim çok şükür ki editim bitti. O yüzden artık yemek yiyebilirim. Hak ettim. Bu arada boğazım gerçekten çok fena, yutkunmakta zorlanıyorum. O yüzden Lipton Ice Tea şeftaliyi ılık aldım ve ılık yoktu, normalde soğuktu. Adam benim için depodan getirdi. O anda söyledim boğazım ağrıyor falan diye. Bu arada buzlar erittik. Bana kızan kel adamla değil de onun bir tane arkadaşı var. Onunla içeride bir 15-20 dakika sohbet falan ettik. Ben onu çok sevdim, o da beni çok sevdi. Öteki kel benimle muhatap olmadı. <laughs> Öteki arkadaş da bence çok iyi ama ilk başta öyle bir şey oldu yani. İşleri güçleri rast gelsin. Dedi yemeğini yedikten sonra sana bir çay yapayım falan dedi. Benden olsun falan dedi. Sağ olsun, eksik olmasın. Ama bu arada hava da bayağı soğumuş ha. Ben normalde içeride oturuyorum ama yemek kokmasın içeride, ayıp olmasın diye dışarıda yemeği yiyeyim, ondan sonra tekrar içeri geçerim. Wow, nice car. Good luck.
It's okay.
Take care. Thanks for everything. See you.
You come back again, no?
Sorry?
You come back again?
Yes, I'm better.
No, no, you come back again.
Yes, I will. I hope. But when, I don't know. Maybe next year, maybe two next year. Because after the year I will go Albania. But this one day I will come here visit you. <laughs> Thanks for everything. My friend. Thanks for everything. You are a great man.
No problem, man. No problem.
Stay safe. See you.
Also,
You say safe.
<laughs>
<laughs>
we are relatively safe.
Yeah, in Macedonia I'm so safety. But after the another country I don't know.
Baksana, bir petrol market çalışanı Audi'ye biniyor. Vallahi seviyorum bu ülkeyi. Görüşürüz baba. Bu arada bu iki adamla gerçekten çok samimi olduk. Bana kahve, çikolata falan hediye ettiler. Sonrasında da dedim ya kusura bakmayın öyle girdim diye. Dediler ya biz seni çok sevdik ama kızmakta haklıyız. Çünkü orası para odası ve sen direkt oraya girdin, elinde kamera falan. O yüzden biz de kızmakta haklıyız ama kusura bakma falan dediler. Ben de dedim olur mu öyle şey ya, benim hatam gibisinden. Gece boyu sohbet ettik. Gerçekten mükemmeldi. Baba görüşürüz. See you. See you. See you. <laughs> Bu Audi'ye binen market çalışan arkadaş gece birkaç kere şikayet etti Makedonya'daki ekonomiden, politikadan filan. Şikayetinde ne biliyor musun? İşte diyor ki mesela örnek veriyorum, bu kahve diyor 5 sene önce diyor 20 denardı diyor. Şimdi diyor oldu 30 denar diyor. Ama bahsettiği süreç 2-3 sene dedim ya kanka. Senin şikayet ettiğin fiyatları biz her gün dedim kulağımıza damlatıyoruz ya diye. Kaç ver. Gece boyu şikayet ettin Audi'ye bindim gittin yani ve gördün yani Audi'ye falan yapıyor yani. Allah kaza bela vermesin. Gerçekten şahane bir insan. Daha bak öteki market çalışan arkadaş da bindiği arabayı buradan seçemiyorum. Neye biniyor o da? Volkswagen herhalde. Görüşürüz. Ama baksana ikisinde arabası var yani maşallah. Market çalışan bile Audi'ye biniyor ve beğenmiyor. Ama dediğim gibi ikisi de gerçekten şahane insandı. 3-4 saat boyunca sohbet falan ettik. Çok iyiydi ya. Mükemmeldi. Ben da şimdi dediğim gibi kahve verdiler. Ben de bu kahveyi içtikten sonra birazdan hayır, konuşamadım. Dikkatim dağıldı. Birazdan yine başlıyoruz otostopa. Şu kahvemi içeyim. Ondan sonrasında kaçanziye. Render bitmesini bekliyorum. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Günaydın, günaydın. Allah'ım şu havanın temizliğine bak. Daha güneş doğmadı. İnanılmaz güzel tatlı bir serinlik var. Böyle ormanın içindeyim. Şehrin çıkışındayım. Burası iki günümü geçirdiğim Bitola şehrindeki son petrol. Aynı zamanda son yerleşim yeri diyebilirim. Otoban başlıyor ve Makedonya'nın güneyine yani Arnavutluğun sınırına doğru gidiyor. Açıkçası son zamanlarda gördüğüm en temiz petroldü. Gerçekten içerisi lavanta kokuyor. Girer girmez bombayı patlattım ama sonrasında çalışanlarla çok yakın olduk. Adamlar çikolata falan verdi yani. Böyle bir çikolata görüyorsunuz. 18 denarmış. Ki giderken de ne zaman geleceksin bir daha bizi ziyaret et falan dediler. Çok mutluyum ya. Gerçekten Geceyi burada geçirmek son zamanlarda aldığım en iyi kararlardan biriydi. Bu ayrıldığım şehir Bitola'yı çok sevdim. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ile Eleni Karinte'nin hikayesi beni çok etkiledi. O yüzden bu şehri ömrümün sonuna kadar çok duygusal hatırlayacağım. Ve bence kesinlikle Makedonya ziyaretinize bu şehri eklemelisiniz. Farklı bir hissiyat var. İnsanları çok keyifli. Yeşilliği ekstra bir güzel. Hikayesi çok ayrı. Bir de biliyorsunuz Atatürk burada eğitim aldığı için falan benim için çok özel oldu yani. Gerçekten çok sevdim burayı. Şu çevreme bakar mısınız ya? Bak kocaman da görüyor musunuz? Dağın tepesinde daha karlar var. Bu sanırım Baba Dağı, yani Makedonya'nın en yüksek dağlarından biri. Baksana şu dağın eteklerinde böyle 15-20 tane hane var. Orada yaşamak çok keyiflidir ya. Yolda çok güzel duruyor. Bak kuş sesleri falan. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Güne başlıyoruz. Saat 7'yi 4 geçiyor. Vira bismillah. Şimdi bulunduğum Bitola isimli şehirden ayrılıp Struga isimli şehre varmayı planlıyorum. Topu topu 80 kilometre yolum var. İnşallah bu güzel yolu ve bu güzel saati çok güzel değerlendireceğim. Mükemmel bir gün geçireceğimden hiç şüphem yok. Eminim ki şahane insanlarla tanışacağım. Bakalım güne başlıyoruz. Vira bismillah. Böyle yürümeye başlıyorum. Bir yandan da otostop çekeceğim ama yol o kadar keyifli ki açıkçası yürünür yani bu yol ama biraz rampa çıkacak gibi, o yüzden hiç gaza gelmeyeyim ama çok keyifli, baksana. Şu manzara falan çok iyi. Aha. Bir tane tır geliyor. Haydi patlatalım. Vira bismillah. Götür beni gittiğin yere. <laughs> Doluymuş. Okey okey. Görüşürüz. Görüşürüz. <laughs> Yes. Maybe important. Yes. Good morning.
Good morning.